Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra hepinizle yeniden birlikteyiz. Uzun bir süredir video çekemiyordum bazı sebeplerden ötürü. Bağ bahçe işleri derken, işte okul açıldı vize derken video çekemiyordum. Artık video çekmeye devam edeceğim. Bir sıkıntı kalmadı. Bundan sonraki süreçte videoları gelmeye devam edecek. Beni takip etmeyi, abone olmayı ve videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Beni kırmayıp videolarımı izleyip beğendiğiniz için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Sizleri daha çok fazla sıkmadan bu videoda sizlere neler anlatacağım, hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere insan gözüyle kameraların gözü bir değil. Bizim algıladığımız, insan gözünün algıladığı ışık düzeyi kameralarla bir değil. Bu yüzden bu videoda sizlere videoda ışıklandırma adı altında bir şeyler anlatacağım. Ben iki tane ışık aldım. Onları konumlandırdım. Az sonra onları yakacağım. Yaktığım şekilde arkamda gölgeler oluşabilir. Çünkü e, yetersiz ışık da olabilir. Bilmiyorum. Hep birlikte deneyimleyip göreceğiz. Bir videoda ışıklandırma nasıl olmalı? Ben bu videoda sizlere tam örnek veremeyebilirim ama size açıklayabilirim. Bir videoda ışıklandırma nasıl olmalı? Bizim sahip olmamız gereken üç tane ışık var arkadaşlar. Birincisi ana ışık. Konunun tam yüzüne, yani bir şahıs oturuyorsa yüzüne, şahıstan örnek verelim daha doğrusu. Yüzüne doğru ışığı tutarız. Yüzüne yani konumlandırırız. Ondan sonra yüz hatlarından sonra gölgeler oluşur. Bu gölgeleri yok etmek için yandan İkinci ışığımız yanal ışık, dolgu ışık da deniyor buna. O gölgeleri yumuşatmak için kullanırız. Üçüncüsü arka ışık. Konuyu arka fondan ayırmak için kullanırız. Ama ben de e, arka fon ayırmak için zaten ben fona baya bir yakınım. Ayırmaya gerek yok ve zaten arka fonu ayıracak ışığım da yok. Basit bir anlatım olarak üç tane ışığa sahip olmamız gerekiyor. Siz dilerseniz YouTube videosu için ışıklandırma alabilirsiniz. Google'dan aratıp. Ben farklı bir yöntem denedim. Ne aldım? elli kilowattlık iki tane ışık aldım. Çok fazla enerji vermeyecek şekilde ışık aldım. Birisi beyaz ışık, birisi gün ışığı olarak geçiyor. Bunların önüne bir de difüzör olmadığı için <laughs> yemek pişirme kağıdı aldım arkadaşlar. Difüzör etkisi yarattığı söyleniyor. Bu bilindik bir şey zaten. Bugün bu videoda sizlere bu ışıklardan bahsedeceğim. Dilerseniz şimdi bu tek kaynaklı floresan lambadan kurtulup bizim kendi video için aldığımız ışıklandırmalara geçelim. Hazır mısınız?
Evet arkadaşlar, şu anda tek kaynaklı floresan lambamız kapandı. Şu anda fazla geldiği için burada gölgelerim olmuş olabilir. Şu anda beni nasıl görüyorsunuz bilmiyorum. Etki nasıl oldu? Az önceki e, görüntüyle şimdiki görüntünün arasındaki fark nasıl oldu? Bu nacizane görüşü sizlere bırakıyorum. Yorumlarda belirtin. Aynen kanka güzel oldu. Aldığın ışıklar e, seni kurtarır. Yaptığın şey e, videolarında iyi etki yaratabilir. İyi oldu, güzel oldu. Yorumlarınızı belirtirseniz çok memnun olurum. Çünkü bir arkadaşım bana e, eski videomda izleyebilirsiniz. E, ses kaydedicisi tanıtım videosunda evde çekmiştim. Tek kaynaklı. Kötü bir ışıktı. Kanka dedi, ışığın dedi çok kötü dedi. Yani bu sorunu halletmelisin dedi. Ben e, tabii ki ilçeye gittim. Memlekette birkaç video çekme şansım oldu. Çektikten sonra tekrar Adana'ya geldim. Işıklara sahip oldum. Şimdi arkadaşım izleyecektir videoyu. Nasıl olduğunu bana inşallah yorumda belirtir. Sizler de yorumlarınızda belirtirseniz ışığın güzel olduğunu, bir de etkisini nasıl olduğunu, yani bir önceki az önce saniyeler öncesini hesaba katarak arkadaşlar söylerseniz memnun olurum. Videoda ışıklandırmamız bu şekilde olabilir.
Tabii ki tercihe bağlı. İster siz iki
İki tane beyaz ışık da alabilirsiniz. Ben ne aldım? Gün ışığı aldım. Bir de beyaz ışığı aldım demiştim. Siz iki tane beyaz da alabilirsiniz. Siz direkt video ışıklandırması da alabilirsiniz. Yani ayaklı, difüzörlü, softbox'lı. Yani bu şeye de girebilirsiniz. Pahalı. Ben ucuz yolda çözmeye çalıştım. Elimden, yani maddiyatımız buna elverişli. İyi olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki süreçlerde de konuşmalı videolarımızda tercihen ışıklandırmamız böyle olacak. Tabii ki yansımalarım çıkıyor. Yanında yapacak bir şey yok. Fazla enerji olduğundan dolayı, yani tek bir ışık verdiğimden dolayı. Hani ayarlanabilir olsa o gölgeleri yok etmeye çalışırız ama bizim de elimizden gelen bu. Benim adım Hıdır, elimden gelen budur demeyelim de çözüm üretmeye bakalım tabii ki. Yani bu, bu bahanenin ardına saklanmayalım. Şimdi sizlere R G B ışık nasıl olur? Bu beyaz ve gün ışığından R G B ışığı nasıl olur? Ondan bahsedeceğim. Kırmızı ve mavi. Bir hayal edin nasıl olacak? Ben bir hayal ediyorum da.
Genç Osman geliyor kalaylı handan, vay handan.
Aynen o mekana gittim şu an o ışıklar olunca. R G B ışık için Filtre aldım. Tabii ki bu da bir e, basit ve e, ucuz yollu e, bir şey. Bir filtre yüz T L olduğu için şimdi sizlere bu gördüğünüz mavi ışığını vereceğimiz renk olarak bir folyo, renkli folyo arkadaşlar. Nasıl bir renkli folyo? Bu araba ön farlarına kullandıkları araba modifiyecilerin mavi renkli folyo. Şimdi onu e, kullanacağım az sonra. Bir ikincisi de gene aynı kırmızı. Şimdi bu renkleri verdiğimiz zaman onun etkisine bakacağız. Dilerseniz bu etkiye bir bakalım. Şimdi bir atalım, ortamımız bir rengarenk görsel şölene kavuşsun ve sizin de gözünüz karizma görsün diyelim. Atıyorum. Hazır mısınız? Kırmızı ve mavi rengimiz geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda etkisini görüyorsunuz. Buradan kırmızı ışık veriyoruz. Buradan da bir mavi ışık. Sanki P A V Y O N D gibiyiz. Birazcık da can canlı ışıklı oldu ortamımız. Artık farklı videolarda, farklı içeriklerimde bu ışıkları kullanacağım. Yani ilk açtığınız anda sadece bu ışıktan gidebilirim. Bu kırmızı ışığı şöyle de yapabiliriz. Arka tarafa e, fondan ayırmak için, ona kırmızı ışık vermek için kullanabiliriz. Mavi ışığı sadece önümüze verebiliriz, yanımıza veririz. Yani tercih bizim, tercih kullanıcıların. Siz nasıl ışığa yön verirseniz ışığın da etkisi o yönde olur. Nasıl kullanırsanız o şekilde olur. Şu anda görüyorsunuz zaten e, ışığın etkisi ve amatör filtrelerimizin etkisini. Kırmızı ve mavinin ortada buluşmasını bu objede görebiliyorsunuz. Nasıl olduğunu siz tekrar yorumlarda belirterek etkisinin ve sonucunun sizde ne gibi izlenim bıraktığını yazabilirsiniz. Şu anda birazcık sanatsal bir obje olduğumu düşünüyorum. Bence güzel oldu. Mavi ışığımız çok sağlam şekilde gelmiyor olabilir. Dilerseniz değiştirebilirsiniz tabii ki. Bu size kalmış. Bir de değiştirip bakalım nasıl olacak. Evet, değiştirdik. Ee, kırmızının yandan vurduğunu, mavinin de önden vurduğunu. Yani bu tercihe bağlı. İstersek e, beyazda kullanırız, istersek gün ışığında kullanırız mavi. Şimdi bir de ikinci etkisine bakarak nasıl olduğunu söylerseniz, yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. R G B'de sabit kırmızı ve mavi ışığı ürün çekimi bile yapabilirsiniz bu ışıklarda. Çok farklı amaçlar için kullanılabilir. Yani ortam yaratmak için, ne bileyim farklı düşüncelerinizde ne varsa bu ışıkları böyle kullanabilirsiniz. Bizim de amacımız videoda ışıklandırma, sabit bir şekilde beyaz ve e, gün ışığını diğer videolarımızda konumuz, konumuza göre, içeriğimize göre ışıklarımızı kullanacağız. Videonun kendi tasarlamam bu şekilde oldu. Ama e, size birkaç dakika önce bahsettiğim olay üç tane Işık doğru konumlandırdıktan sonra sizin yaratmak istediğiniz etkiyi izleyicilere aktarabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoda ışıklandırma videom bu kadardı. Dediğim gibi eksiklerimi gördüyseniz yazarsanız çok memnun olurum. Anlatacaklarım bu kadardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.